Herkese merhaba. Bugün büyük tuvalet yaparken dikkat etmemiz gereken konulara ve çok sık yaptığımız yanlışlıklara değinmek istiyorum. Sindirim sistemimiz kendine ait sinir sistemi olan beyin dışında tek organdır. Bundan dolayı kişinin bütün duygu durumundan etkilenmekte, sinir, stres ya da mutluluk hallerimizde dışkılama alışkanlarımız ciddi şekilde etkilenebilmektedir. Peki, büyük tuvalet yapma esnasında dikkat etmemiz gereken kurallar nelerdir? Yanlış büyük tuvalet alışkanlıkları, hemoroid, makat çatlağı gibi pek çok makat bölgesi hastalığını tetikleyebilmektedir. Bu nedenle hemoroid hastalığı, makat çatlağı veya diğer makat bölgesi hastalıklarında birinci basamak tedavide öncelikle doğru dışkılama alışkanlığı hastalara kazandırılmalıdır. Büyük tuvalet yaparken dikkat etmemiz gereken kurallardan ilki doğru pozisyon almadır. Çömelme pozisyonu aslında en ideal pozisyondur. Eskiden evlerimizde olan alaturka tuvaletlerimiz çömelme pozisyonunu sağladığı için bölgesi kaslarının ideal bir şekilde pozisyon almasını ve gevşemesini sağlar. Tabii ki artık evlerimizde günümüzde klozetler yaygınlaştı. Bu yüzden bacaklarımızla makatımız arasında gerekli açı sağlanamamaktadır. Bu açıyı sağlayabilmek için eğer alaturka tuvalet kullanma imkanımız yoksa ayağımızın altına bir tuvalet basamağı almamız bu gerekli açıyı sağlayacaktır. Pozisyonumuzda diğer dikkat etmemiz gereken kurallar nelerdir? Dik oturmaktır. Öne doğru eğilerek yapılan büyük tuvalet pozisyonu doğru bir büyük tuvalet pozisyonu değildir. Günümüzde yapılan en büyük yanlışlardan bir diğeri ise tuvaletlerde çok uzun süreler kalmaktır. Büyük tuvaleti çok uzun süre tutmak, tuvaletlerde çok uzun süre oturmak, hemoroid hastalığı, makat sarkması gibi pek çok makat bölgesi hastalığını tetikleyebilmektedir. Bu nedenle tuvaletlerde kesinlikle uzun süre kalınmamalı, büyük tuvalet yapılmalı ve tuvaletten çıkılmalıdır. Farklı kaynaklar birkaç dakika değişebilmekle beraber en ideal büyük tuvalet süresi beş dakikadır. beş dakikadan daha fazla tuvalette oturmak zararlıdır. Büyük tuvalet süresini uzatan yanlış alışkanlıklarımızın başında maalesef günümüzde kitap, dergi, gazete okumak, telefonla ilgilenmek, telefonla konuşmak, sosyal medya mecralarında çok uzun süre vakit geçirmek Büyük tuvalet sürelerini maalesef çok uzatmaktadır. Bunun nedeni öncelikle kendine ait bir sinir sistemi olan bağırsaklarımızın beyinle arasında kurduğu dışkılama refleksinin bozulması, yani etkilenmesidir. İdeal bir büyük tuvalette öncelikle beyin ve bağırsaklar arasında sinirsel bağlantı sağlanmalıdır. İşte kitap, gazete, dergi gibi telefon, sosyal medya, biriyle konuşmak, televizyon izlemek gibi dikkat dağıtıcı aktiviteler bu beyin ve sindirim sisteminin arasında sağlanan sinirsel ağı bozmakta, dışkılama refleksini maalesef çok olumsuz olarak etkilemektedir. Bu nedenle tekrar altını kalınca çizmek istiyorum. Büyük tuvalet esnasında telefon, kitap, dergi, gazete ile ilgilenilmesi kesinlikle önerilmemektedir. Büyük tuvalet esnasında bütün insanlar ister kabızlık problemi olsun ister olmasın dışkılama dışında hiçbir şeye odaklanmamalı, doğru dışkılama pozisyonunu almalı ve sadece dışkılamaya odaklanmalıdır. Büyük tuvaletle ilgili gün içerisinde yaptığımız diğer yanlışlardan biri de büyük tuvaletimizi tutmaya çalışmaktır. Büyük tuvalet geldiği an hijyenik bir tuvalete gidilmeli ve dışkılama işlemi gerçekleştirilmelidir. Tuvaleti uzun süreler tutmak maalesef makat bölgesi için çeşitli hastalıkları tetiklemekte, makat bölgesi kaslarına zarar vermekte ve kabızlığa yatkınlık yaratmaktadır. Diğer önerilerimiz, tuvalet esnasında ıkınarak tuvalet yapılmamalıdır. Çünkü ıkınarak tuvalet yapmak zaten başlı başına hemoroid hastalığı gibi çeşitli makat bölgesi hastalıklarının bir sebebidir. Bu nedenle ıkınarak makat bölgesine yoğun bir baskı uygulanmamalıdır. Bunun dışında dikkat etmemiz gereken diğer faktörler nelerdir? Her gün aynı saatte dışkılamaya özen gösterilmeli. Bu dışkılama alışkanlığının kazanmasında önemli bir faktördür. Peki ideal büyük tuvalet zamanı ne zamandır? Genellikle kahvaltıdan sonra yapılan büyük tuvalet en doğru dışkılama zamanıdır. Uyandıktan sonraki ilk iki saat bizler için çok değerlidir. Büyük tuvalet alışkanlığı kazanma sürecinde kahvaltıdan sonra yapılan büyük tuvaletler, uyandıktan sonra ilk iki saat içerisinde yapılan büyük tuvaletler kişiye büyük tuvalet alışkanlığı kazandırmaktadır. Kabızlıkla savaşımızda en büyük silahlarımızdan biri her gün aynı saatte dışkılamaya özen göstermektir. Bu videonun konusu olmamakla birlikte düzenli egzersiz yapmak, bol sıvı tüketmek, Doğru ve sağlıklı beslenmek de dışkılamamızı kolaylaştıran en önemli faktörlerden biridir. Son olarak taharet alırken dikkat etmemiz gereken konular nelerdir? Öncelikle sadece tuvalet kağıtlarının kullanılması taharet için yetersiz olabilmektedir. Biz doğru taharette sıcak ya da soğuk olmayan ılık bir suyla taharet alınmasını, daha sonra peçeteyle kurulanılmasını tavsiye ediyoruz. Sadece peçete kullanmak, sıcak su ve soğuk su kullanmak çeşitli makat bölgesi hastalıklarını tetikleyebilmektedir. Ayrıca tuvalet kağıtlarının parfümlü veya kimyasal içerikte olmaması, alkol içeren ıslak mendillerinin kullanılmaması da makat bölgesinin tahriş olmaması için önemlidir. Bu anlattığımız konular çok basit konular gibi görülebilir. Maalesef namahremiyet açısından çok fazla dillendirilmeyen, çok fazla hasta ve hekim arasında konuşulmayan konulardır. Bugün bu konulara değinmek istedim. Ee, çocuklarımıza büyük tuvalet alışkanlığını büyük bir hevesle kazandırmaya çalışıyoruz. Fakat erişkinlere de doğru büyük tuvalet alışkanlığının kazandırılmasının kabızlıkla mücadelede sağlıklı dışkılama ve boşaltım işlevinde çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.